Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 3 adım deneme sınavları AYT sayısal aynı zamanda eşit ağırlıklı 3. adım 4. deneme sınavının arkadaşlar matematik testi sorularını çözmeye devam ediyoruz. Onluk gruplar halinde çözüyoruz biliyorsunuz. 11. soruda kalmıştık. Hoca ilk kez bu videoyu açanlara arkadaşlara da hatırlatayım. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda hem bu denemenin hem de 15 tane olan tam bütün denemelerin arkadaşlar tamamını onluklar gruplar halinde burada görebilirsiniz. Öncekiler ve sonrakiler bunun akabinde. Şunları da hemen gösteriyorum. Matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Bunları da çözmeni sana şiddetle tavsiye ediyorum ki bunları çözmek de senin hayrınadır. Linklerinin pek çoğunu oynatma listesinin arkadaşlar videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. 11 diyor ki aşağıda hazırlanacak bir broşürün formatı gösterilmiştir. Format, başlık, alt başlık, içerik olmak üzere 3 bölümde oluşmaktadır. Her bölümdeki yazı R, N, inci renk olmak üzere R1, R2, R3, R4, R5 kümesinden seçilecek bir renk yazılacaktır. Yani anlatılmak istenen arkadaşlar 5 farklı renk. Değil mi? R1 renk. Bunları mavi, kırmızı da diyebilirdi. Örnek bir durum verilmiştir. Belirti olarak şekilde verilmiştir. Bakın R1, R2, R5 şeklinde. Verilen bilgilere göre bu üç bölümdeki yazıların hepsinin renginin aynı olmadığı kaç durum vardır? Arkadaşlar önce şunu analiz edelim. Tüm durumları bulacağız. Eksi hepsi aynı. Hepsi aynıyı çıkartınca aynı olmayan, üçünün de aynı olmadığı kaç durum olduğunu bulacağız. Peki bunu nasıl bulacağız? Arkadaşlar bak elimde 5 tane boya var. Tüm durumlara bakalım. 5 boya. Şuraya kaç tane seçeneğim var? 5 seçenek. Buraya kaç? Buraya da 5. Buraya da 5 seçeneğim var. 5 çarpı 5 çarpı 5 eşittir 125 farklı durum var değil mi arkadaşlar? Şöyle R1, R1, R2, R3, R4, R5, R6, R1 değil mi? Daha sonra bunun işte R1, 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 R2, R2, R3 gibi. O yüzden çarpıyorum. Peki hepsinin aynı olduğu ne var? Arkadaşlar bu da bu bak. R1, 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 R2, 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 R3, R3. Yani 5 tane de böyle durum var değil mi? Birinci renk, ikinci renk, üçüncü renk, dördüncü renk, beşinci renk. Aynı durumlar 5 tane. Buradan bu 5 durumu çıkartıyorum. Cevap olarak 120'yi buluyorum. Bursa şıkkında gözüküyordu. Anlaştık. Güzel.
Şimdi gel devam edelim şöyle kodlu modlu şifreli soruya. Geldik 12 numara. Diyor ki Kenan, buradan Kenan'a selamlarımızı gönderiyoruz. Gayet güzel bir isim. Daha önce de rastlaştık bu arkadaşın ismine. Okul dolama şifreni değiştirecektir. Yukarıda şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda olmak üzere 3 sayıyı rastgele seçiyor. Kenan'ın seçtiği tüm sayıların tek olma olasılığı ne kadardır? Arkadaşlar göremeyebilirsiniz. Bunlar şöyle 7, 8, 9, 4, 5, 6. Şurası da 1, 2, 3. 1, 2, 3. Her bir satır şu şekilde arkadaşlar. Tamam. Şimdi her satırdan tek sayı seçelim. Şuradan bana bir tek sayı seçin. 3 tane rakamdan birini, ikisini seçebilirim değil mi? 2 bölü 3. Çarpı buradan seç sevgili arkadaşım. Burada da bir tane var. 3 taneden bir tane. Gel şuradan da seç. Burada da yine hop 3 taneden 2 tane. Olay budur arkadaşlar. V, V, V değil mi? Burada tek ve tek ve tek. V olduğu için çarpıyorum. 2 kere 2 4'tür. Hop burası da 27'dir. 4 bölü 27 cevaptır. Ceyhan. Geldik 13 numaraya. Diyor ki i kare eksi 1 olmak üzere, yani karmaşık sayılarla ilgili bir sorumuz var diyor. Bunu anlıyoruz hemen buradan. Diyor ki A ve B birer rakam ve Z karmaşık sayısı A artı B'yi olarak tanımlanıyor. Buna göre imaginary Z eşit olsun 2 çarpı reel Z olacak şekilde kaç farklı terim, kaç farklı Z karmaşık sayısı oluşturulabilir? Arkadaşlar burada şöyle bir durumumuz var. <clears throat> Imaginary dediği kısım kim? B. Bak bu imaginary sanal kısım. Bu da reel kısmı demek. Reel kısmı da A arkadaşlar. Yani B sayısının A'nın iki katı olduğu kaç durum olur? Sevgili arkadaşlar böyle durumlarda ne yapıyoruz? Ufak olanından başlıyoruz. 0, 0 olabilir. 1, 2 olabilir. 2 katı. 2, 4, 3, 6, 4, 8, 5, 10 diye gidemezsin. Neden sevgili arkadaşım? Rakam dedi değil mi? Birer rakam dedi. Bak rakam dedi. O yüzden 5 veremiyorsun. Bu durumda 0, 0, 2, 1, 4, 2, 6, 3, 8, 4, 1, 2, 3, 4, 5 farklı durum olur arkadaşlar. Öğretmenim, efendim, hocam şimdi A ve B 0 olursa Z karmaşık sayısı 0 oluyor. Hani bunun karmaşıklığı? Arkadaşlar karmaşık sayılar kümesi reel sayılar kümesini de kapsıyor. Yani A da 0, B de 0 pekala olabilir. O yüzden 0 ve 0'ı kabul ediyoruz. Tamam. Ben yine de 3. adım 4. deneme 13. soruya bir bakmak istiyorum. Onlar da benimle aynı fikirde. Tamam mıyız? Güzel.
14 ile yola devam. Aşağıdaki şekilde fx eşittir x kare eksi 3x artı 2 fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Güzel bir soru. Bakın bir parabolün zaten arkadaşlar en önemli 3 noktası vardır. Hatta bir de tepe noktasıdır da tepe noktasına sonra ulaşırsın. İki tanesi arkadaşlar x eksenini kestiği noktalardır. Tepe noktası da önemlidir de. Bir de arkadaşlar y eksenini kestiği. Yani bütün fonksiyonlar için x ve y eksenleri kestiği noktalar bizim için kritiktir. Buradan şunu için söyledim. Bu üçgenin alanı sevgili arkadaşlar. Hop, bak bir taban kenarını bilirsin. Bir de bu tabana ait yükseklik burasıdır değil mi? Dik olduğu için. Bunu bilirsen şu iki arkadaşın çarpımları bölü 2'dir. Yani AB uzunluğu ile burası da C idi değil mi? OC uzunluğunu çarpar 2'ye böler bulursun. Peki bunları nasıl bulacağız? İşte arkadaşlar şunu da asla ve asla unutma. Tüm fonksiyonlarda x yerine 0 yazarsan y eksenini kestiği noktayı bulursun. Y yerine 0 yazdığında da x eksenini kestiği noktaları bulursun. X yerine 0 yazalım. F0 kaç arkadaşlar? Hop 0, 0, 0, 2. Yani bu arkadaş şunu demek istiyor. Tekrar buraya teşkil edeyim. 0 yazınca 2 oldu. Yani bu arkadaş 0'a 2 noktasından geçer. Yani orası da burası. Bak 2. Şimdi neyi öğrendik? Bu uzunluğun 2 birim olduğunu öğrendik. Güzel. Diğer yandan A ve B noktalarını bulacağız. İşte arkadaşlar Y'ye 0 veriyoruz. Bak fx demek y demek değil mi? Evet. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Şimdi anladın mı? Neden 0 eşitlediğimizi şimdi anladın mı? Pek çok arkadaşıma buradan sesleniyorum. Umarım bir aydınlanmada yaşatmışımdır. Arkadaşlar y'nin 0 olduğu eksen x eksenidir. Bu denklemi 0 yapan değerler işte bu x eksenini kestiği noktalardır. Bunu da kolay nasıl buluyoruz? Çarpanlarını ayırıyoruz. Eksi 2 ve eksi 1 olarak x eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Bak buradan x eşittir 1 bunu 0 yapar. X eşittir 2 bunu 0 yapar. Buradan el netice çıkardığımızda ne? Burası 1, burası da 2 noktasıymış. Konu kapanmıştır. Bu uzunluk da bilindi artık. Ne kadar? 2'den 1'i çıkar. 1 birim. Arkadaşlar 2 ile 1'i çarp 2'ye böl. Elde var 1. Tamam mıyız? Nefis. Umarım dediğim gibi bir aydınlanma yaşatmışımdır. Geldik 15 numaraya. Arkadaşlar 15 numara ezber bilenler için hemen çözülecek bir durum. Ama ben sana niçin olduğunu da hadi eğitim amaçlı olsun öğreteyim de. Şekilde verilen yarıçap uzunluğu 1 metre olan parkurda P noktasından başlayan bir kişi pozitif yönde 50 derece ki görüyorum burada. Gittikten sonra A noktasında parkuru bitiriyor. 50 derece çemberin merkezi 1 metre. Buna göre parkuru bitirdiği noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Şunu da çizelim.
Bak eksenlerin senin şunlarsa şurası ve şurası, tamam mı? Şu noktanın arkadaşlar koordinatı şurası ve burasıdır değil mi? Bak burası x ekseniydi. Burası bizim kosinüs eksenimizdir. Burası da sinüs eksenimizdir. O zaman bu arkadaşın şurada okuduğun kosinüs 50 değeridir. Kosinüs 50 şurada okuduğunda sevgili arkadaşım sinüs 50 değeridir. Yani A noktası kosinüs 50'ye sinüs 50'dir arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. Ama şıklarda yok. Neden yok sevgili arkadaşlar? Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşittir. Ben şu sinüs 50 yerine kosinüs 40 da yazabilirim gönül rahatlığıyla. Bak burada var. Kosinüs 50'ye kosinüs 40 yazabilirim. Ya da şu arkadaş yerine de mesela sinüs 40 yazabilirdin gibi. Anlaştık? Güzel. Kosinüs 50'ye. Peki neden öyle onu da söyleyeyim ben sana. Bak şu uzunluğa bakalım arkadaşlar. Bu uzunluğa x de. Bana buradan kosinüs 50'yi biri okusun mu? Okusun. Bak kosinüs 50 eşittir komşu x bölü hipotenüs 1. Arkadaşlar x ne kadarmış? Kosinüs 50. O yüzden bu nokta kosinüs 50. Gördün mü? Peki şuraya da y diyelim. Y. Sinüs 50'yi oku bana. Sinüs 50 eşittir y bölü 1. Y bölü 1. Bak y de sinüs 50 kadar. Neden birim çember seçildiğini de fark ettin mi? Sürekli 1'e böldüğümüz için. Umarım burada da bazı arkadaşlara aydınlanma yaşatabilmişimdir. 16 numara. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir y fonksiyonu arkadaşlar. F 3x bölü 2 fonksiyonun esas periyodu 36'dır. Allah Allah, enteresantemente. Buna göre y eşittir f 2x bölü 3 fonksiyonun esas periyodu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu anlamak biraz zor olabilir. Bu belli ki sürekli kendini tekrarlayan örüntülü bir fonksiyon ve bir periyodu var arkadaşlar. Biz periyodu nasıl buluyorduk? Bakın fx fonksiyonunun arkadaşlar periyoduna gel seninle t diyelim. Tamam mı? T kadar olsun. Ben buradan fx'ten şeye gideceğim arkadaşlar. Biz şeyde nasıl buluyorduk? Trigonometride vesairede. Arkadaşlar bu durumda f ax bir çarpanı olan arkadaşın periyodu da arkadaşlar fx'ten türetme ile birlikte t bölü mutlak değer içerisinde a kadardır. Biz bunu trigonometride öğrenmiştik değil mi? Güzel. O zaman sevgili arkadaşlar bakın f 3 bölü 2x'tir bu değil mi? Evet. Benim katsayım kaç? 3 bölü 2. O zaman bu arkadaşın periyodu nedir? T bölü 3 bölü 2'dir. Yani ters çevirip çarptığımda 2t bölü 3'tür. İşte 2t bölü 3 arkadaşlar kime eşitmiş? 36'ya eşitmiş. T'yi buradan çekiverelim. Şöyle yapalım. 3'ü buraya çarpma olarak gönder. Gönderdim hocam. 2'yi de bölme olarak gönder. Gönderdim.
Hop hop 18 t eşittir 54 oldu mu? Oldu. Ben buradan şimdi şuna gidiyorum bak. F 2 bölü 3 x'in bulmaya çalışıyorum. Yani t bölü yine mutlak değer içinde bu katsayı 2 bölü 3 ters çevirip çarptığımızda t çarpı 3 bölü 2. Arkadaşlar t'yi taze taze 54 bulduk. 54'ü yerine yazdım. 3 bölü 2 ile çarpıyorum. 1,5 katıyla hop hop 27 81 olarak bulunur. Anlaştık mı? Güzel. Bütün yapacağın hikaye bu arkadaşım. Tamam mı? Fx'in t kadarsa periyodu kat sayısını mutlak değere bölüyorduk değil mi arkadaşlar? Periyodu ona bölüyorduk. Trigonometride de biz 2 pi bölü mutlak değer a yapmıyor muyduk? Evet. Aynen öyle. 17 numarayla devam. Kosinüs 2 alfa eşittir sinüs alfa artı 1 denkleminin 90 ila 270 kapalı aralığında neresi arkadaşlar orası? Hop. 90 ila 270. Hop şu aralıkta. Kökler farkının mutlak değeri kaçtır? Dınınının. Bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bir trigonometrik fonksiyon, bir denklem gördüğünüzde ne yapıyoruz? Tek bir fonksiyon cinsinden yazmaya çalışıyoruz. Şimdi burada hem kosinüs 2 alfa var hem de sinüs alfa. Arkadaşlar kosinüs 2 alfa dediğin şey kos kare alfa eksi sin kare alfadır. Bak tek türden yazacağız ya. Burada da sinüs alfa var. Sinüs cinsinden yazalım. Şu arkadaş yerine biz ne yazalım? 1 eksi sin kare alfa yazalım mı? Yazalım öğretmenim. Bu durumda bak kosinüs 2 alfa ne olur? 1 eksi 2 tane sin kare alfa olur. Değil mi? Güzel. O zaman gel yazalım. 1 eksi 2 tane sin kare alfa eşitmiş sin alfa artı 1. Herkesi sağa atıyorum. Bak şu birlerle vedalaşıyorum. 2 tane sin kare alfa artı sin alfa eşittir 0 oluyor. Birlerle vedalaşınca. Sin alfa parantezini alalım arkadaşlar. 2 tane sin alfa artı 1 equals to 0. Bak bir denklem görüyorsun. İki ifade var. Çarpımları 0. Demek ki sinüs alfa eşittir 0 olur. Diğer yandan da 2 sin alfa artı 1 eşittir 0 olur ki buradan da sin alfayı eksi 1 bölü 2 olarak bulursun. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar şimdi bu bölgede sana sinüsü 0 veren değer nedir? Bak benim sinüs eksenim burası. Burada 0'ı nerede okursun? Şurada. Bu kaçtır arkadaşlar? Alfa eşittir 180 derece. Doğru değil mi? Aynen öyle. Diğer taraftan 1 bölü 2 arkadaşlar bu da çok tanıdık değil mi? Sinüsün 1 bölü 2 olduğu yer 30'du. Güzel, şu 30 dereceden okursun. Bak bunu tam simetri olan şurası da şuraya eklersin. Ya da şöyle söyleyeyim ben sana. Sinüs 180 artı 30'dur bu da.
Tamam. Yani sinüs 210 derece arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2'dir. Bak hop sana 1 bölü 2'yi veriyor. Hem de eksi. Bak bunu bulmanın en kolay yolu şudur. Şurası 30 derece ya. 30 derece sana 1 bölü 2'yi veriyor. Uzat bunun doğrultusunu. Burası 30 ise burası da 30'dur. 180 30 ekle. 210 derece. Anlaştık. Güzel. Bunu da bulduk mu sana? Hop alfa eşittir 210 derece. Bunların farkının mutlak değeri 180 ile 210 arasındaki farkı soruyor. 30 derece tabii ki. Anlaştık. Nefisimo. 17 numara gelsin ya gitsinler, 18 numara gelsinler. Arkadaşlar bu da çok güzel bir soru. B ve K pozitif gerçek sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde verilen f fonksiyonu şuraya yazalım. Fx eşittir B artı K çarpı sinüs x. Bir grafiği verilmiş. Allah'tan daha ne isteyeyim ben arkadaşlar? Bir grafik verildi. Bir de var ya bir şey söyleyeyim ben sana. Bu grafik üzerinde tonlarca noktayı biliyorum. 0'a 2, pi bölü 2'ye 5, pi'ye 2, 3 pi bölü 2'ye eksi 1, 2 pi'ye 2, 5 pi bölü 2'ye 5 noktalarından geçiyor. Ben daha ne isteyeyim? Her şeyini bulurum. Buna göre diyor B artı K kaçtır? Arkadaşlar B artı K'yi merak ediyorsan ben isterim ki şu arkadaş 1 olsun. Bak bu arkadaş 1 olduğunda ne var? B artı K'yi hemen bulursun. Peki sinüs hangi açıda 1'di arkadaşlar? Sinüs dur 1 olacak. Hemen şöyle yapalım. Bak burası kosinüs, burası sinüs ekseni. Tam da 90 derecede değil mi? Yani sinüs pi bölü 2 eşittir 1. Arkadaşlar pi bölü 2'ye yaz. Bak x eşittir pi bölü 2 iken y kaç oluyor? Ha, ona bakalım 5. Bu bizim fonksiyonda değil mi? Güzel. Y 5. Şimdi 5 yazalım. Fx yerine 5 yazdım. Eşittir b artı k çarpı sinüs pi bölü 2. Şimdi konuştuk. Pi bölü 2 kaç? Sinüs pi bölü 2. 1. Ama hocam burada pi bölü 2 5. Arkadaşlar bu fonksiyonda öyle. Bak zaten sana 5'i veriyor. Bu 5, bu 5. Bak bu arkadaş 1 olunca ne olur? B artı K eşittir 5 oluyor. Konu da kapanıyor. Sen bak sen buradan biz şanslıydık hemen bu her zaman böyle çözülmez. Şöyle de olabilir. Ben sana B'yi ve K'yi ayrı ayrı bulayım. Arkadaşlar sinüs 0 kaç? Sinüs 0 da 0. Bak şuradan bak 0'da da 2'yi bulacaksın. O zaman 2 eşittir B artı 0. Demek ki B 2'ymiş. B2, B2 ise arkadaşlar K'nin de 3 olduğunu görüyorsun. Böyle de çözebilirsin. Tamam mı? Öyle de çözüm var yani. İstediğin diğer noktaları da değer. Mesela 3 pi bölü 2'ye bakalım. Eksi 1 verecek. B eksi K'nın eksi 1 olması lazım. 2 eksi 3 eksi 1. Anlaştık. Güzel. 19'a yolculuğumuz devam ediyor.
Eksi logaritma k artı m eşittir logaritma k eksi m artı 2 eşitliği veriliyor. Buna göre k kare eksi m kare ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar hemen girişmeden şuna bakıyorum. Ya bakıyorum logaritmaları toplasam çarpsam tam kare farkı elde ederim. Bak bu arkadaşı buraya attım. Eksi 2'yi de sola yolladım. Logaritma k eksi m artı logaritma k artı m değil mi? Evet. Arkadaşlarım tabanlar aynı olunca ben bunları burada yazayım. Logaritma k eksi m çarpı k artı m şeklinde yazabilir miyim? Pekala yazarsın öğretmenim. Eksi 2 eşit. Bak ne görüyorsun? Logaritma ki kendileri 10 tabanındadır. Çaktırmadan yazalım. Bak k eksi m, k artı m eşlenik çarpımı. Bu arkadaş kimdir? K kare eksi m karedir. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Şu eşleniği, bu özdeşliği bilmeyenler boşuna sabahları kalkıp o sınava gitmesin. Burada çok klasik bir logaritmik denklem görüyorum. İçerisi yani k kare eksi m kare eşittir 10 üzeri eksi 2'dir. Konu kapanmıştır. 10 üzeri eksi 2 Bursa şıkkıdır. Çok da devam etmek istiyorsan bu 1 bölü 100'e tekabül eder. Tamam mıyız? Harika. Yüzde birler basamağını böyle gösteriyoruz ya çözümlemede de. Güzel. 20 numara diyor ki x ve y gerçek sayılar olmak üzere dıp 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 denklem sistemi veriyor. Buna göre x çarpı y nedir? Arkadaşlar ben buradan bak iki bilinmeyenle iki denklem var. Buradan allem eder kullem eder ben bunu çözerim. Bak şu arkadaşı 2 ile çarpıp şuraya yazalım. 4 tane ln x artı 2 tane ln y eşittir 8. Niye 2 ile çarptım? Şimdi göreceksin. Ln x eksi 2 ln y 7. Bak şimdi göreceksinden kasıt sen de bunları artık göreceksin değil mi sevgili arkadaşım? Amacın y'leri yok etmek, ln y. Bak artı 2y artı 2 ln y eksi hop taraf tarafa topladığımda bunlarla vedalaşırsın. 5 tane ln x eşittir 15 yapar. Topla. O zaman her iki tarafı 5'e bölerim. Ln x kaç oldu arkadaşlar? 3 oldu. Ln dediğin arkadaş da logaritma e tabanı değil miydi? Evet öğretmenim. E'nin 3. kuvveti kaç oldu? X oldu. Cepte mi? Cepte. Ln y'ye yürüyelim. <clears throat> Bir tanesinden çözelim. Şuradan çözelim mesela. Arkadaşlar bak x e küp ise şu ne olacak şimdi? Şuraya yazalım madem. Yerimiz yok. Bak ln x yerine e küp yazıyorum. Eksi 2 tane ln y eşittir 7. Ne kadar güzel.
Bu başa geliyor 3 değil mi? 3 çarpı ln. Ln zaten 1. 3 eksi 7. 7'yi buraya aldım. 2 tane ln y oldu. Bu arkadaş eksi 4 eşittir 2 tane ln y. Sevgili ln y eşittir 2'ye böldüğümüzde eksi 2 oldu. Yine logaritma e tabanında düşündüğünde y eşittir e üzeri eksi 2 oldu. Tamam mı? Tamam. Bunların çarpımları soruluyor. E üzeri 3 ile e üzeri eksi 2'yi çarparsam e kalır değil mi arkadaşlar? E olur sonucumuz. Üsler toplanır çünkü. Adana. Şimdi 21'i burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz 21 ile devam edecek. Buraya oynatma listesini koydum biliyorsun. İ harfine basınca da çıkıyor. Onluk gruplar halinde çözüyorum. Sadece bu deneme değil, tüm denemeler bu oynatma listesinde mevcut arkadaşlar. Hatırlatırsanız şuraya da resmini koyarım. Buraya tıklayınca hop diye o teste de geçiş yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına paylaşmak daha da serbesttir sevgili arkadaşım. Şunları da hatırlattım. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Videonun başında bahsettim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.